Ya kardeşim bak biz kadar, bak insanlar o kadar artist değil.
Bakın birisi burada
Bir tane lavabo var, bak bir tuvalet var, bak bir tuvalet var. Gidemiyoruz abi. Hijyen değil çünkü.
Beyefendi bak bir daha söylüyorum. Bir kişi Twitter'da video çekti. 10 tane ambulans girdi bize. Ama hiçbir şey değişmedi. Sadece gösterdi.
Bu hastanın tedavisi bu değil ya.
Bu hastanın tedavisi bu değil.
Tedavisi bu değil.
Yani videoda çekseniz hiçbir şey fark etmiyor diyor.
Ya resmen milleti ölüme terk ediyorlar.
Öyle diyor. 4 tane diyor ambulans geldi diyor. Baksana video çektiniz diyor.
Vallahi ben eşimi alıp çıkacağım.
4 ambulans geldi diyor.
Ya bence de hepimiz el birliğiyle kalkalım, ayaklanalım.
Abi bizim bir şeyimiz yok.
Böyle daha çok ölüyoruz.
Bak benim sadece doktor bana dedi ki üşütmüşsün, zatürre olmuşsun.
Yani şimdi olmaz.
Yatışını vereceksin. Ben burada öleceğim. Ben burada tam hastalanacağım.
Aslında herkes paylaşsın. Gerçekten ne çağırsın.
Bana sen o eşyaları topla. Bu gidişle 4-5 günde burada çıkacağım.
Yok ya biz burada gebereceğiz ya.
Tabii canım bizim bir şeyimiz yok. Bilseydim buraya girmezdim ki.
Bilseydik. Biz de karambola düştük.
Hiç sorma ya.
Televizyonlarda öyle demiyorlardı. Her şey çok güzeldi. Hemen müdahale ediyorlardı.
Hayır şimdi bizi bırakmıyorlar. Özel hastanelere de gidelim kardeşim. Bırak da özel hastaneye gidelim.
Hayır hemen. Bir de hemen müdahale ediliyordu hani. 3 dakikada test yapılıyordu. Çin'i geçtik. Öyle.